Merhabalar, İSİYAD İran Şube Başkanlığı'ndayız. Şimdi yanımızda İSİYAD İran Şube Başkanı Sayın Rıza Sururi Beyefendi ile İSİYAD'ın İran çalışmalarını konuşacağız. Merhabalar Rıza Bey, sizi tanıyabilir miyiz kısaca?
Merhabalar, hoş geldiniz. Benim adım Rıza Sururi. 1976 doğumluyum, Tahran doğumluyum. 15 yıldır Türkiye'de ticaret yapıyorum. İran'da donanım, bilgisayar donanım okudum. Ondan sonra İsveç'e yüksek lisans şebeke ve ondan sonra doktora yapay zeka mezunuyum robotik konusunda. Türkiye'ye dönerken burada en başta üniversitede hocalık yapmak istiyordum. Yani bir yerde ders vermek istiyordum. Ama bazı sorunlar için ister istemeden ticarete girdim. İlk etap tekstil makinelerin alışverişiyle başladık. Çünkü benim babamın mesleği oydu. Ve biz de ister istemeden babanın yanında başladık bu ticarete. Yavaş yavaş işlerimiz genişleşti ve 2010'da Sururoğulları firmasını kurduk. İthalat, ihracat falan. Ama okuduğum o mezuniyeti de getirdim ticaretime karıştırdım. Yani biz ikinci el makineleri alışveriş yaparken sıfır makinelerin fiyatı yüksek olduğu için bazı teknolojiler çok farklı olmadığı için biz eski makineleri alıp revize edip kontrol sistemlerini değiştirip güncel yapıp satıyorduk ve daha uygun. Ona göre büyük bir müşteri potansiyeli kazandık. 2011 senesinde başka bir firmayla ortak olduk. Bazı sıfır makineler üretiyorduk ve İTMA fuarına Barcelona'da katıldık. Ondan sonra dünya piyasası bize açıldı. Hindistan, Pakistan, Mısır ve bir sürü ülkelerde, mesela İran'da bazı şehirlerinde biz ofislerimizi açtık, ecenta verdik ve ticaretimiz genişleşti. Ondan sonra hesap yaptık, biz burada ticaret yaparken sadece ihracat yapıyoruz, ithalat yapmıyoruz. Ve İran'da da büyük bir potansiyel vardı. Çok ham maddeler üretiliyordu. Madeni şeyler, petrokimya ham maddeler ve diğerleri. Dedik bu ticaret daha kolaylaşsın. Çünkü o zaman ambargodan dolayı para sıkıntısı vardı. Aktarmasında ve diğer ticarette problem yaşıyorduk. Dedik böyle barter tarzı gibi buradan mal gönderip oradan karşılığında mal getirip ve daha kolay olsun. İran'da da petrokimya ham maddesini getiriyorduk ve bazı madeni maddeler getiriyorduk, burada satıyorduk. Ve yavaş yavaş işlerimiz genişleşti. Hatta 2016'da ben petrol satış yetkisi vardı bir şirketten İran'da, mandate idim ben Türkiye'de.
Diğer firmalarımızı yavaş yavaş açtık. Global Trade Group, Eyüpoğlu firması ve 3 tane başka firmalarla da biz ortaklığımız var araba mevzusunda. Yani VIP arabalar falan yapıyorduk buna. 2018'de Nortel firmasıyla bir işbirliğine başladık. Bu bir grup oluşturduk. Arkadaşlar sağ olsunlar, Türkiye'de ilk rüzgar türbinini üretmeye başladılar. Ve o kadar bu iş genişleşti ki 4 megawata kadar bu türbin Türkiye'de üretildi. Projeler hazırlandı. Aselsan'dan teyit aldılar. Ve Bursa eski belediye başkanı çok yardımcı oldu bize, Recep Altepe. Balıkesir Sanayi Sitesi'nden 60 dönüm arazi verdiler bedava. Ki biz orada bu milli üretimi Türkiye'de genişleştirelim. Türkiye devleti sağ olsun çok destek verdiler. Ve bu projenin adını MİLRES koydular. Milli Rüzgar Enerji Sistemleri ve Allah nasip etse Türkiye'de ve Orta Doğu'da ilk rüzgar türbinlerini Türk profesörlerle burada yapacağız Allah nasip etse. Bu arada İran devleti de çok destekler sağladı. Biz bayağı projeler İran'a götürdük ve çevremiz çok büyükleşti. Bu ticaretleri de o kadar sağlam yaptık ki devletimiz de bize güvendi ve konsolosumuz da yanında bize çok destek verdiler. İSİAD'la tanıştık. İSİYAD İran'da şube açmak istiyordu ve sağlam bir grubun peşindeydiler. Bizim de konsolostan teyidimiz var ve bu işleri takip ediyoruz. Ve İran'da da potansiyelimiz ve gücümüz yüksek olduğu için İran şubesini bana devrettiler. Ben de çok mutlu oldum. Yani biz de Allah'tan istiyoruz ki bu iki devlet, bu iki millet her zaman yakın olsunlar. Çünkü ister istemeden bizim tarihimiz birdir, geçmişimiz birdir. İran'da da en az 30-40 milyon Türk yaşıyor. Hala doğrudur, bize Azeri diyorlar da ama İran'da Azeri dediğiniz bir şey yok. Türk Türktür. Yani İran'da kimse demiyor bu Azeri'dir. Diyorlar ya Türktür ya Pers'tir. Yani bu geçerlidir ve gerçekten de biz İranlı olarak Türkleri çok seviyoruz ve çok mutluyuz ki bu fırsat elimize geçti ki bu İSİYAD üyelerinin için İran'da her türlü yardımı ve desteği sağlayalım. O taraftan da İran ticaret adamlarını ve iş adamlarını burada bir güvenilir bir sistem oluşturalım ki bunlar birbirine güvensinler, bu işleri kolaylaştıralım, birbirine görüştürelim. Bu gidiş geliş yollarını rahatlaştıralım. Belki iki devletin arasında bir işbirliği yapıp bu ticaret hacmini artırabiliriz. Çünkü İran ve Türkiye arasında 30 milyar dolarlık bir ticaret sözleşmesi var ama maalesef biz en yüksek zamanında 15 milyar 16 milyarı geçmemişiz. Ve büyük bir potansiyeller var ve bunlar genelde İran'la ticaret yapmayı korkuyorlar çok Türk firmaları. Çünkü maalesef çok yanlış bilgiler var, çok yanlış iddialar var. İran Orta Doğu'ya bakarken en sağlam ve en güvenilir bir ülkedir. Ama Avrupa ve Batı ülkeleri bu iki devlet birbirine yaklaşmasınlar, iki millet birbirine yaklaşmasınlar, çok kötü reklamlar yapıyorlar. Çok kötü iddialar var. İran'da şu var, İran'a gidersiniz şöyle görürsünüz, bunu asıyorlar, şunu ediyorlar. Yani maalesef medyalarda bakarken çok kötü gösteriyorlar. Biz bu bakışı değiştirmek için çok Türk arkadaşlarımızı İran'a götürdük. O huzuru, o saygıyı, o sevgiyi gördüler. Kadınlar çok rahat geziyorlar. Gece yarısı bile araba kullanıyor. Kimse dokunmuyor. Siz o İran'da yatırım yaparken kimse sizin yatırımınıza dokunmaz. Yani sözleşmeler çok sağlam, devlet garanti veriyor ve her türlü desteği biz veriyoruz. Hatta Türk yatırımcılar İran'da yatırım yaparken teşvikler var, yardımlar var. Mesela bazı konularda hatta devlet size destek veriyor. Ve üretim İran'da daha ucuza yani maliyeti çok daha ucuz oluyor İran'da. Ona göre bazı ürünler ki Avrupa'ya gidiyor, Türk firmaları İran'da üretip Türk markası olarak Avrupa satabilir. Nasıl Mango Bangladeş'te mal üretiyor, ya LC Waikiki Çin'de, Bangladeş'te üretiyor. Türk malı olarak satıyor. Aynısını İran'da da yapabilirsiniz. İşçilik daha ucuz, doğalgaz daha ucuz, enerji daha ucuz, maliyetler çok düşük ve çok daha farklı karlar var bu iş içinde. Ama uzaktan o reklamlar üzerinden, İranlar böylediler, iş yapmayın şöyle olur. Ya İran'da diyorlar Türkler şöylediler, bu oluyor. Ve bizim amacımız budur ki bu iki ülkenin ticaret adamları ve iş adamlarının arasındaki o güveni sağlayalım. Ve çok mutluyum ki bir fırsat elimize geçti ki şu an İSİYAD üyelerine ve Türk halkına bu iyi haberi vereceğim ki inşallah elimizden geleni yapacağız ki bu ticareti daha güzel ve daha sağlam bir yoldan gerçekleştirebilelim. Siz İran'da çalışırken eğer bir şirket kuruyorsunuz, üniversite mezunu olmasanız kendi şirketinizde genel müdür olamazsınız. Yani bu yani gidip bir üniversite mezunu gelip koyacaksınız, iş yapacaksınız. Doğrudur, her ülkede sıkıntılar olur. 42 senedir bu ülkeye ambargo geçiyorlar. 42 senedir ki para aktaramıyorlar. Hiç kimse bunlarla ticaret yapmıyor. Her ülke İran yerinde olsaydı şimdiye kadar 100 kere batmıştı. Ama biz öğrendik, her şeyimizi kendimiz üretelim. Arabamızı bile kendimiz ürettik. Kendi arabamıza biniyoruz. İster modeli eski olsun, ister yeni olsun, kendimiz yavaş yavaş ayak üstünde durmayı öğrendik. Silahlarımızı kendimiz yaptık, SİHA'larımızı kendimiz yaptık, uçaklarımızı kendimiz yapıyoruz. Doğrudur, her ülkenin de eksikleri olur.
Bizim ülkeye eğer bıraksaydılar, bu ambargolar olmasaydı ve bu teknoloji ve bu bilim insanları ki bizde var ve bu yetenek ki bizde var, bizi bıraksaydılar şimdi biz Japonya'ya bile geçmiştik.
İşte o yüzden bırakmıyorlar.
Zaten onu istemiyorlar. Yani bunların bütün derdi bizimle budur ki İran'ı böyle durdursunlar çünkü Orta Doğu'nu kaybederler.
Tabii.
İran her zaman biz tarihte göstermişiz. Tek devlet dünyada ilk devleti biz kurduk. Hiç kimse tarihte bile İran'a hakim olamamış. O kadar milleti yeteneklidirler. Biz bu kadar ambargoya rağmen ayakta durmuşuz. Niye? Bizim zekamıza ambargo kuramadılar. Biz her türlü yolu ülkemizi korumayı biliyoruz. İran'da ister Azeri olsun, ister Kürt olsun, ister Beluçi olsun, ister Horasani olsun, ister Arap olsun hiçbir fark yok. Hepimiz İranlı diyoruz. Ben Türk'üm, İran Türk'üm diyorum. O diyor ben İran Farsiyim. O diyor ben İran Beluçisiyim. O diyor ben İran Arabiyim. Yani biz toplumumuzu seviyoruz. O dünya bakarken iki ülke böyle vatan için canını veren bulursunuz. Bir Türkiye, bir İran. Onlar da bundan korkuyorlar. İstemiyorlar iki devlet birleşsin. İstemiyorlar iki millet birleşsin. Ben İran'la telefonla konuşuyorum. Dakikasına 5-6 lira ödüyorum. Avrupa'yla 1 lira. Her şeyi bu tarafa kaydırıyorlar. Biz gençlerle konuşuyoruz. Burada herkes Batı dünyasına benzemek istiyor. Bizim kültürümüzün ne sorunu var ki kendi kültürümüzü değerlendirmiyoruz? Okullarımızda çocuklarımıza öz güvenci vermiyorlar. Herkes biz burada çocuklarımızı yetiştiriyoruz. Mühendis, doktor oluyor. Kaçıyor Avrupa'ya, Amerika'ya gidiyor. Bedava onlara yani bir ülke bütün hazinesini masraf ediyor, bütün varlığını masraf ediyor. Bir genç onun en büyük hazinesi bizim gençlerimizdir. Yetiştiriyoruz. Onları paketleyip Amerika'ya teslim ediyoruz. Yani niye benim oğlum Amerika'da da şey yapıyor? Benim oğlum Almanya'da çalışıyor. Biz niye onları şişir diyoruz? Eğer doğru düzgün bir sistem olsa kendi çocuklarımız, kendi hazinelerimiz, profesörlerimiz bize çalışsalar biz hepsini geçeriz. Ama reklamda böyledir, medyada böyledir. Bizim kültürümüzü elimizden almak istiyorlar. Çünkü kültürü elimizden alsalar her şeyimizi almışlar. İlk Türk İmparatorluğu İran'da kurulmuş. Adamlar bize Arap diyorlar. Bizi Arap kültürüyle karıştırıyorlar. Çok insanlara söylüyoruz biz Arap kardeşlerimize de saygı duyuyoruz. Hiçbir şey ama biz Arap değiliz. Pers kültürü başka, Türk kültürü başka. Diğer niye bizi? Çünkü alfabe Arapça benziyor. Arapça alfabesi bile İran'dan gelmiş. Bizde 32 karakter yazılıyor. Bütün sen Topkapı Sarayı'na ve diğerlerine gitsen onlar Farsça yazılıyor. Arapça değil. Çünkü onlarda 4 karakter eksik var. G diyemiyorlar, P diyemiyorlar, Ç diyemiyorlar, J diyemiyorlar. Bunlar yok onlarda. Ve biz mesela hatta mezhep olarak İran'da sıkıntımız yok. Yani ister Sünni olsun, ister Şii olsun, ister Yahudi olsun, Hristiyan olsun, kardeş gibi birbirimizle yaşıyoruz. Ama dışarıda başka şeyler gösteriyorlar. Bunlar şöyledir, böyledir değil. Hatta bizim dini liderimiz geldi bir haftanın Vahdet haftası koydu dedi. İslam alemi gelsinler, Sünnisi, Şiisi gelsinler, İran'a misafir ederiz, konuşsunlar. Biz hiçbir problemimiz yok İslam alemine.
Hatta İran'da mesela herkes halifelere mesela kötü bir şey söylese hapis cezası var. Yani kimse İslam aleminin büyüklerine hakaret edemez. Ama maalesef burada bakıyoruz bazı mesela hocalar mesela yanlış bilgiler veriyorlar. Ya mesela biz Şii Caferiz, aynı orucu tutuyoruz, aynı namazı kılıyoruz, aynı diyanetimiz. Yani ben bakarken Hanefi ile, Şafii ile diğerler hiçbir farkımız yok ki.
Evet.
Yani bunlar yani hep birbirinden uzaklaştırma yolları deniyorlar. Bu şudur, bu budur, odur, budur. Bunları ona göre şimdiye kadar koymamışlar. Yine bu devlet yani AK Parti geldikten sonra İran-Türkiye ilişkileri daha güzel oldu. İran tüccar adamları Türkiye'ye geldiler, ticarete başladılar ve yolu bize açtılar. Bazı İranlara vatandaşlık verdiler. Ben vatandaş olduktan sonra daha fazla yatırım yaptım. Daha fazla iş yaptım. Güven sağladı bana. Ve gerçekten de Türkiye bizim için öyle vatan sayılıyor. Burası kültürü benim gibi. Sima benim, yani siması bana benziyor. Kültürü bana benziyor, yaşam tarzı bana benziyor. Her şeyimiz aynı ve kökümüz de bir. Yani bütün dünyadaki mesela ben bir sefer Çankaya Köşkü'ne bizi misafir etmişti. Sayın Cumhurbaşkanı Deyik tarafından oradaydık. Birkaç tane büyük insanlarla görüşüyorduk orada. Dedim bakın Türkiye sadece Türkiye'de yaşayan Türklerin toprağı değil. Türkiye dünyadaki yaşayan bütün Türklerin toprağı sayılıyor. Allah göstermesin yarın birisi bu toprağa göz dikse ve bu toprağa saldırsa siz bakarsınız Azerbaycan'dan, İran'dan, nereden Türkler hepsi burada durup savaşacaklar. Bu toprağı koruyacaklar. Niye? Burası Türklerin, bütün dünyadaki Türklerin bir cenneti sayılıyor. Buradaki Türklerin bir arkası, yani bu dayak duruyor. Yani Türkiye olmasa bütün Türkler öyle ki güç kaybetmişler. Yani bu Türkiye ne kadar güçlü olsa bizim için bir onurdur. Bizim için bir istikrardır. Yani bizim için bir güvençtir. Ona göre biz elimizden geleni yapıyoruz ki bu ülke, bu millet mutlu olsunlar. Niye? Bu da bizim canımızın bir parçasıdır. Ondan dolayı elimizden geleni yapacağız. Bu iki ülkenin arasında ilişkileri yöneteceğiz. İnşallah Allah utandırmaz ve bu işte muvaffak oluruz ve yine de gelecekten bir şey diyemeyiz de o da Allah biliyor Allah. Ama biz emeğimizi harcayacağız. İnşallah ki olur. Önemli budur ki dürüst bir yoldan devam edelim ve yolumuzdan şaşmayalım. Bizim amacımız budur, zirveler kurulsun, konferanslar olsun. Ya buradan heyet İran'a götürelim, İran'dan heyet buraya getirelim. Ya bazen aslında ortak birlikte diğer ülkeleri ziyaret edelim. Bazen İran bazı ülkelerle iş yapacak, direkt yapamıyor. Türkiye üzerinden yapsın. Ya tam tersini onlar İran'a bir şey verecekler. Türkiye üzerinden İran'a gelsin. Ya Bazı yatırım potansiyelleri var İran'da. Daha karlı olur, daha güzel olur ama Türk iş adamları bilmiyorlar bunu. Ve bu reklamlar üzerinden korkuttukları için İran'a gelemiyorlar. Bunları bizi
Peki korkmamaları için bize sebepleri söyleyin. Yani neler yapılabilir? Nasıl kendilerini işe sözleşme anlamında, teminat anlamında nasıl sağlam alabilir Türk iş adamları?
İlk etapta evvel misafir edeceğiz Türk iş adamlarını İran'da ve potansiyelleri onlarla bir bir göstereceğiz.
Tamam.
Bu işler olduktan sonra devlet tarafından onlara garantiler sağlanır. Yani konsoloslar üzerinden, büyükelçilikler üzerinden ya devlet üzerinden o sağlam yolu bulup ve onlara istediği garantiyi verebiliriz onlarda. Yani o ikinci aşama her türlü güveni onlara sağlarız ki kafaları rahat olsun, burada işlerini yapabilsinler. Şimdi Kuzu Holding İran'da bayağı ticaret yapıyor. Baydemirler Grup Belirleyen Perdesi İran'da fabrika kurdu ve bayağı işler yapıyor. Bir sürü Türk arkadaşlarım var tekstil üzerinden İran'da ticaret yapıyorlar.
Pandemi etkiledi mi bu süreci?
Pandemi etkiledi ama İran 3-4 tane kendi aşısını yaptı ve bir sürü ülkeler İran'a aşı bile satmadılar ambargodan dolayı. Hatta mesela ilaç ambargo kapsamıyor ilaçları ama o kapsama değil rağmen yine de bize satmadılar. Biz 3 tane kendi aşımızı ürettik. Biz medikal ilaçlarımızı kendimiz üretiyoruz çoğunu. Ve o taraftan da bazı o eski tipler ki İran'da mesela İbn Sina gibi o şeyler var, o aktarlar falan bazı ilaçlar yani ve şu an elhamdülillah İran'ın %50'si yavaş yavaş maskeleri kaldırıyorlar. Yani çok iyileşiyor. Şu an 10-15 milyon 20 milyon nüfus aşı yaptırmış. Yavaş yavaş bunlar açılıyor yollar ve çok iyi toparladılar. Yani hemen fabrikalar kuruldu İran'da, aşı yapma fabrikası kuruldu. Çok şeyler yani bu ambargo doğrudur. Bazı yerlerde İran'ı sıkıntıya soktu da ama destek de verdi İran ayak üstünde dursun. Eğer bu ambargolar olmasaydı belki biz bazı Arap kardeş ülkelerimiz gibi sadece mal ithal ediyorduk, petrolümüzü satıyorduk ve sadece yiyip yatıyorduk. Ama bu ambargo bize büyük bir üniversite oldu. Yani onlar bu bizi mecbur ettiler. Bazı sanayilerimizi kendimiz yapalım, bazı işlerimizi kendimiz yapalım, bazı ürünlerimizi kendimiz üretelim. Hatta bazen ben bazı arkadaşlarla konuşuyorum. Değil mesela İran'da sanayi mi var? Şu mu var? Yani biz İran'a giderken şaşırıyorlar. Yani hatta çöller bile gidiyorsun, sanayiler açılmış. Yani mecburiyetten dolayı bunlara gitmiş. Ağır sanayilerde İran çok güçlüdür. Demir çelikte dünyada çok güçlüdür. Alüminyumda çok güçlüdür. Bakırda çok güçlüdür. Petrokimya ham maddesinde çok güçlüdür. Bazı kimyasal üzerinde çok güçlü. Madeni maddeler İran'da çok var. Yani dünyada belki eğer 10 tane madeni madde olsa en az 7-8'i İran'da bulunuyor. Ve Bazı üretimler için de İran çok faydalıdır. Yani ben ne kadar bakıyorum, işçilik, asgari ücret çok ucuz. Mesela doğalgaz, benzin, İran'da benzin şu an bugün hesap yapsan 1 lira geliyor. Mazot mesela 25 kuruş, 30 kuruş geliyor.
Ne güzel.
Yani doğalgaz 4-5 kuruş, 10 kuruş. Yani siz bir araba götürüyorsunuz, arabayı doğalgaza dolduruyorsunuz, 10 lira ödeyip çıkıyorsunuz. Ve dünyada açılıyorlar. Şimdi İran Amerika ile ve Avrupa ile yavaş yavaş barışıyorlar, sözleşme yapıyorlar. Muhtemelen ambargonun yarısı kalkacak ve bazı avantajlar olacak ve bunu emin olun ki eğer bu ambargolar, yani belki bir ay, belki 20 gün sürer bu işler. Yeni devleti bekliyorlar. Seçimler var İran'da şu an, Cumhurbaşkanlığı seçimler. Ve eğer İran kapısı açılsa Avrupa ve Amerikalılar İran'ı yedirtmezler Türklere. Bizim de amacımız budur ki bu Türk devleti ve Türk milleti en zor durumda ambargo olurken bize çok destek verdiler. Çok yardım ettiler. Her zaman yanımızda durdular. Ve biz istiyoruz ki bu pazarın payı en az %50'si Türk kardeşlerimizin eline geçsin. Çünkü İran bakir bir ülke, büyük bir ülke ve çok yani biliyorsun 40 sene ambargo var. Bir ambargo açılsa bu ülkede para var, çok şeyler var. Yani çok güzel para kazandırır. Ona göre daha Avrupa'dan avantajlı oluyor Türk kardeşlerimiz için. Biz de bunu sağlamak için buradayız. Herkes ki İran'dan iş yapacak, bir talebi var, bir şey alacak, ya İran'a bir şey ihraç edecek, ya oradan bir şey ithal edecek. Biz dernek olarak bunun sağlam yolunu ona sağlıyoruz. Mesela İran'dan sen falan kesten bu malı alacaksın. Biz onu araştırıyoruz, doğru mu yanlış mı? Ya para aktaracaksan o para aktarma yolunu kolaylaştırıyoruz. Her şeyin yani biz bir güvenilir bir sistem olarak, güvenilir bir ortam olarak tüccar adamlarımıza o desteği veriyoruz dernek olarak. Orada Tahran'daki ofisi kullanabiliyorlar. Mesela diğer ülkelerdeki olan ofisleri kullanabiliyorlar. Tüccar kardeşlerimiz buraya geliyorlar. Biz mesela bu ticareti yapıyoruz. Tamam, İran'da mesela çağırırız adamı. Tahran ofisine gelir. Kardeşimizi de İran'a göndeririz. Tahran ofisinde kendi ofisi olarak orada avukatlar var, şeyler var. Bunlar oturuyorlar masada. Kimmiş, bu mal doğrumuş, değilmiş. Dernek bu arada güvenilir bir ortam sağlar, parasını durdurur. Sen malını ver, ondan sonra paranı verelim. Oradan gümrük işlemlerinde sıkıntı olsa biz yardım ederiz buradan. Yani biz her türlü hizmeti burada Türk iş adamlarına ve tüccar adamlarına destek vermeye, her türlü desteğe hazırız. Yani biz bunu candan yapıyoruz. Hiçbir beklentimiz de yok. Yani sadece yeter ki bu ilişkiler devam etsin ve bu iki millet birbirine daha yakın olsunlar ve gerçek ne olduğunu bilsinler. Yani bu dostluk, bu kardeşlik ne kadar devam etse hepimiz için bir kazançtır. Çünkü ister istemeden 500 sene önceye bakarken hepimiz bir devletmişiz.
Selçuk Devleti'nden bir parça ayrılmış, Osmanlı Devleti'ni kurmuş. Bu Osmanlı burada yani Horasan'dan herkes gelmiş. Yani biz ister istemeden bir köküz, bir milletiz ve bunu da dünyaya göstermeliyiz. Ve inşallah bir gün gelsin ki İran, Pakistan, İran, Türkiye, Azerbaycan, Türk Emirlikleri bunlar bir birlik kursalar, ondan sonra dünyada kimse bunların önünde duramaz. Zekaları var, paraları var, petrolü var, doğalgazı var, iş adamları var, ticaret adamları var, çalışanları var, orduları var ve bu ordular canını veriyorlar ülkesi için. Bizim asker para için askerlik yapmıyor. Ülkesini korumak için askerlik yapıyor. Diğer ülkelere bakın, parayla asker alıp götürüyorlar toprağı korusun. Ve inşallah biz küçük bir parça olarak elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah diğer kardeşlerimizin elinden geleni işleri yapsınlar ki daha güçlü olalım ve daha sağlam olalım. Biz de bunu istiyoruz.
Teşekkür ederiz bize verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Son olarak İSİYAD üyelerine söylemek istediğiniz mesajınızı alalım.
Buradan bütün İSİYAD üyelerine tebrikler söylüyorum ve çok teşekkür ediyorum ki bu ortam sağlandı ve ben de yanınızdayım. İran Şube tarafından herkese selamlar söylüyorum ve bütün dünyadaki olan İSİYAD şubelerinden de rica ediyorum ki birbirimizle bağlantımız daha yakın olsun. Yani sadece bu değil ki Türkiye, yani bütün bu ortaklık İSİYAD'ı dünyaya tanımak için bu potansiyelleri kullanalım ve birbirimize faydalarımız olsun. Sayın Cemal Çoban Başkanımızdan da teşekkür ederim ki bu ortamı sağladı ve bu dünyada Türk iş adamlarını gösterdi ve herkese bu yolu açtı. Ve biz de çok mutluyuz, yanınızdayız ve inşallah ki yazdığımız hedeflere varabilelim inşallah.